Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün <clears throat> sizlerle birlikte bedava 1 GB nasıl alabiliriz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Videoya geçmeden önce bir açıklama yapacağım. Bilenler, yani bunu bilenler kötü yorum yazmasın. İşte ben biliyordum falan. Ben bilmeyenler için gösteriyorum. Öncelikle videomuza geçelim. Arkadaşlar, mesajlara giriyoruz. Mesajlara girelim. Bakın 22 22'ye basıyoruz. 22 22'ye bastık. Buraya dergilik hediye yazıyoruz ve gönderiyoruz. Arkadaşlar sadece bu değil, bir şey daha göstereceğim. Hem belki bunu biliyorsunuzdur. Bir şey daha göstereceğim onun için. Mesaj gelsin önce birlikte. Ya da mesaj gelmeden göstereyim. Arkadaşlar bakın 4.5G. Bir dakika. Buraya 4.5 son bir. Bakın son bir adım daha kaldı. Sürpriz hediyeni kazanmak için hemen dergiyeliğe gel ve dergi indir. Gördüğünüz gibi oluyor. Bakın 4.5 G büyük harflerle tabi. Pardon. Hediye. Bunu da gönderelim. Bekleyin biraz. Bekleyelim. Gelecektir ya mesaj. <clears throat> Hadi ya. Kampanya katılım kriterlerini sağlamadığınız için talebiniz size uygun kampanyalar. Evet. Evet, benimki olmadı. <clears throat> Yani benimki olmadı. Sizinki olabilir. Şansınızı deneyin yani. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.